Evet, topu hızlandır, topu hızlandır, topu hızlandır. Ball speed, ball speed. Evet. One, two, one, two, one, two, one, two, one, two. Evet, one, two, 1, 2, 1, 2, hızlı, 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 hızlı.
Ana sol ayak. Ayak değiştik burada. Sol ayaklar. Orada bir tık arttıralım. Orada bir tık koşuyu arttıralım.
Hareketleri iyi yap. Hadi şu topla hata yapma ya. Pas kontrolü.
Pas control.
Selamünaleyküm, günaydın. Daha iyi bir puanda olmamız gerektiğini düşünüyorum. Şanssız puan kayıpları yaşadık. Tabii ki bunlarda bizim de etken olarak bizim de yapamadığımız şeyler var. Bazı maçlarda yani tabii söylemek biraz bahane oluyor ama dış etkenlerden gelen bahaneler sonucunda elde edemediğimiz puanlar var. Genel olarak bir değerlendirme yaparsak tabii dediğim gibi buranın daha üstünde olmak istiyoruz. Ama kötü bir konumda da değiliz. Çok daha fazla çalışarak, sadece kendimize, kendi futbolumuza odaklanarak daha da yukarılarda olmak istiyoruz.
Maçın analizini hocalarımız zaten en iyi şekilde yapıp bize aktarıyor. Biz de hocalarımızın dediğini yapmaya çalışıyoruz, uygulamaya çalışıyoruz sahada da. Benim tek temennim bir önceki oynadığımız Galatasaray maçındaki mücadelemizi sahaya sergilersek herkesin de gördüğü gibi bizim ligde puan alamayacağımız, galip gelemeyeceğimiz takım ve maç yok. İstatistikleri kendi içimizde de değerlendiriyoruz. Dediğiniz gibi ligin iç sahada en az gol yiyen takımı ama deplasmanda aynı performansı sürdüremiyoruz. İçeride tabii ki de bunu biz takım arkadaşlarımızla değerlendiriyoruz. İç sahada sergilediğimiz bu savunma performansını deplasmanda da uygulamak istiyoruz. En azından kendi içimizde dediğim gibi konuştuğumuz zaman bu maçı da bir başlangıç olarak görüp artık deplasmanda da az gol yiyen bir takım olmak istiyoruz. Ya tabii benim performansıma gelince tabii ki de kalecilik çok zor bir meslek. Tek başınıza yapabileceğiniz bazı şeyler, yani tek başınıza yapamıyorsunuz. Biraz takım odaklı da oluyor. Her zaman olduğu gibi söylediğim gibi elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Tabii ki de buna takım arkadaşlarımın da desteği lazım oluyor. Onlarla birlikte olduğumuz zaman bu performansımızı, hem benim performansımı hem takımın performansını en üst seviyeye çıkarıp hepimiz bireysel olarak da takım olarak da en iyi yerde bitirmek istiyoruz.
Bir tane de atmaca pozu alabilir miyiz? Daha vahşi yüz ifadesi. Bir de kollar bağlı.